Sevgili As TV izleyicilerim, güzel bir kış sabahında karın yavaş yavaş yağmaya başladığı, sokaklarımızı beyaza döndürmeye başladığı bu güzel pazar sabahında yine sizlerle birlikteyiz. Bugüne kadar pek çok program yaptık. Biraz psikoloji üzerine konuştuk. Bazen maddi konulara dokunduk. İnsanın maddi ve manevi hayatının dengede olması gerektiğini söyledik. Ama geri gelen bildirimlerde ve maillerde gördük ki kadınlara ve çocuklara yönelik programları biraz ağırlıklı yapmışız. Dediler ki niçin erkekler için bir program yapmıyorsunuz? Yapalım dedik tabii ki. Erkek deyince de akla ilk gelen spor. Biraz sporu konuşalım istedik. Spordan söz edelim istedik. Sporda da futbolu konuşalım istedik. Bunu da en güzel kimle, en iyi kimle konuşuruz dedik. Hem kişiliği hem de objektif bakış açısıyla Mehmet Çavuşoğlu bu konuda, futbol konusunda, Bursaspor konusunda, Bursa futbolu konusunda bize en doğru bilgileri aktarır diye düşündük ve kendisini davet ettik. Mehmet Bey, stüdyomuza hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
<laughs> Çok sağ olun hepimize.
Bizi ekranları karşısında izleyen Bursa halkına da saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sizinle buluşturmak gerçekten bizim için çok keyifli oldu. Görünüşünüz itibariyle de çok pozitif, çok sevecen, babacan bir yapınız var. Bizim izleyici kitlemizin de zaten beklediği ve bu program formatından istediği o.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla samimi ve içten bir konuşma olacak <laughs> diye düşünüyorum. İyi bir sohbet olacak. Hep teknik konuları duyuyorlar. Biraz da bilmedikleri kısmına dokunacağız. Öncelikle Mehmet Çavuşoğlu'nu biraz bize anlatır mısınız? Çavuşoğlu Grup şirketleri yönetim kurulu başkanısınız, evet biliyoruz. Ama Mehmet Çavuşoğlu kimdir? Biraz sizi tanıtmak istiyorum.
Ben Rize doğumluyum ama 1983'ten beri de Bursa'da ikamet ediyorum.
Hı hı.
Çocuklarım burada doğdu. Ticaretle uğraşıyorum.
Hı hı.
Daha önce gıda sektöründe yine rantabl çalışmalarımız var. Ciddi bayilikler vardı. 2006-2007 yılından sonra inşaat sektöründe daha iyi hizmet sunabilmek için inşaat sektöründe görev almaya başladık. Şu anda elimde Otimer'di, Osman Gazi Ticaret Merkezi diye bir projem var.
Hı hı.
Gayri sıhhi müessese ruhsatlı sanayi, orta ölçekli sanayi kollarında. Şu anda projemiz bitmiş.
Hı hı.
Kiraya vermeye başladık. Çok modern, çok kaliteli ve şehir merkezine çok yakın.
Hı hı.
Eski Gemlik yolunda çok güzel bir ticaret merkezi Bursa'ya kazandırdık.
Bursalıların aslında yaşam alanlarını inşa ediyorsunuz. Şu an yaptığınız ağırlıklı olarak bu değil mi? Bursalıların ve Bursalı işverenlerin yaşam alanlarını inşa etmek.
Evet, yani bu Tam yerinde bir proje.
Hı hı.
Çünkü Bursa'nın bu projeye ihtiyacı vardı. Gayri sıhhi müessese ruhsatlı bir proje.
Hı hı.
Sayın Recep Altepe Başkanımız Osman Gazi Belediye Başkanı iken bu imar durumunu o bölgeye uyarladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şehrin içerisinde sıkışmış ve ortada kalmış apartmanların altındaki iş yerlerini buraya toplamaya arzu eden bir düşüncesi var.
Hı hı.
Çünkü et, balık, tavuk, fırın, ünlü mamuller ve birçok gıda ve gıdaya yakın olan spesifik firmaları gayri sıhhi müessese ruhsatı altında burada toplamayı düşündü ki böyle bir projede o imar yönetmenliğine göre dizayn edilmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da yine kendisine teşekkür ederiz. Aday gösterildi. Başarılar diliyorum.
İnşallah hayırlısı. Çok çekişmeli olacağını söylüyorlar ama bugüne kadar yapılanlar ortada zaten, verilen hizmetler ortada. Yollar açık olsun efendim.
Hayırlı olsun dileyelim.
Hizmet eden, katkı sağlayan, Bursa'yı Bursalı gibi düşünüp sahip çıkan her kim varsa hak eden zaten onunla devam edecektir. Biz şimdiden başkanımıza hayırlı olsun diliyoruz bu yolculukta.
Evet efendim.
Peki çok merak ettiğim bir soru var. Özel bir soru olacak belki ama genelde inşaat sektöründen kimle konuşsam ya da kimle sohbet ediyor olsam Karadeniz kökenli bir yapısı var. Neden inşaat şirketleri ağırlıklı olarak Karadeniz bölgesinden çıkar? Bununla ilgili bir tespitiniz var mı?
Şimdi tabii ki Karadeniz bölgesinin engebelli yapısı o yöresel şartların zorluklarını insanlara hissettirdiği ve kabullendirdiği için buradaki inşaat yapılaşmasındaki zorluklar onlara çok basit ve hafif gelmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Yani gözünün korkusuz ve
Anladım. Cesur. Hı hı.
cesaretinden dolayı da evet inşaat sektöründe hakikaten sadece müteahhit olarak, finans ayıran kişi olarak değil, inşaat sektöründe inşaatta çalışmak da bir cesaret.
Hı hı. Tabii tabii, çok haklısınız.
Yani evet yani o konuda da yani sadece finansör, müteahhit anlamında değil, inşaat sektöründe Karadeniz'den çok ustalarımız, çok yetenekli ustalarımız var.
En zor işlerden bir tanesi. Hı hı.
Bakın cami kubbelerini yapan Karadeniz ustaları hep böyle gözdedir, seçilendir.
Hı hı. Doğru. Çok çok dikkat ediyorum. Yani birçok inşaat markası Türkiye'nin neresinde olursa olsun sahipleri, yöneticileri ya da kurucuları hep Karadeniz kökenli. Anladım ki biraz daha sektör agresif, biraz daha sert. Dolayısıyla sektör yapısına da yöre halkının doğası ve genetiği daha uygun. Allah yolunuzu açık etsin. Güzel projelerle inşallah Bursalılarla yine buluşmaya devam edeceksiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun Burçin Hanım.
Peki Bursaspor geçmişi, Bursaspor'la buluşmanız nasıl oldu? Bir yönetim döneminiz var. Biraz onlardan söz eder misiniz bize?
Tabii ki bir kere futbolu seviyorum. Her hafta cuma günü akşamları Maçımız var büyük sahada 11-11. Çok güzel, çok keyifli.
Büyük sahan neresi?
Sağ olsun buradan Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de kendilerine teşekkür ediyoruz. Çalı'da Nilüfer Spor testlerinde Cuma akşamları yine Bursa'nın çok değerli hem işveren hem emniyet mensuplarıyla böyle karma her hafta düzenli maçımız var.
Hı hı. Anladım.
Futbolu seviyorum. Olgunlar futbol turnuvasında 9 sene takım yaptım.
Olgunlar Futbol Turnuvası.
Evet, yani 35 yaş üstü Bursa'da simge haline gelen futbol turnuvalarında hep Çavuşoğlu Gıda olarak takım yaptım. Orada birinciliklerimiz var, ikinciliklerimiz var.
Hı hı. Ne güzel.
Evet, tabii ki Bursa'da Bursasporlu eski futbolcu kardeşlerimizle hep beraber orada bir neşe içerisinde ve Ramazanlarda genelde oynanır o maçlar.
Hı hı.
Orada hem Bursa halkına da bir eski futbolculardan enstantane gösterileri olur. Çok keyifli de olur.
Hı hı.
9 yıl orada ben bu desteği verdim.
Tamam.
Hatta Cavit abi adına düzenlenen o yıl 19. yıldı. O sene biz şampiyon olduk. Cavit abiden kupayı aldık filan.
Tebrik ederim.
Evet. Daha sonra araba yatağında 4 yıl Ekrem'le beraber, Ekrem Senal'la beraber araba yatağını ikinci amatörden birinci amatöre, süper amatöre çıkardık.
Hı hı.
Ve ardından da Levent Kızıl'la beraber 2005 yılında işte 2006 sezonunda Bursaspor'u o zaman ikinci lig diye tanımlanıyordu şu anki Bankasya. O zaman biz birinci lige çıkardık ve ardından ligde kaldık. O ikinci yıl ligde takımı tutmaya çalıştık. Ve ardından Ali Bey'den sonra, Ali Karasu'dan sonra tekrar İbrahim Yazıcı ile 9. hafta göreve geldik. Ve o sene bizi sorumlu tutmayın çünkü transferleri biz yapmadık dedi rahmetli. Bir seneki sonra işte devre arasında Ertuğrul Hoca'yı getirdik göreve.
Hı hı.
Ve müthiş bir Bursaspor'un temelleri işte o yıl atıldı ve Bursaspor şampiyonluğu, Türkiye'nin şampiyonu oldu ve bütün Türkiye aslında Türkiye'nin şampiyonu oldu Bursaspor.
Evet.
Devrim yaptı ve hakikaten verdiğimiz emeğe de helal olsun diyorum.
Ellerinize sağlık.
Hakkını da verdik.
Hı hı.
Takım da, futbolcu da, şehir de hakkını verdi.
Hı hı.
Ve bugünlere kadar böyle bizim de yönetim süremiz 2009'da son buldu. Şu anda da divan kurulu üyesiyim, kongre üyesiyim ve zaman zaman da Bursaspor'da yapılan kongrelerde de taraf olmuşum. Bursaspor'u çok seviyorum. Bu konuda da her zaman her konuda Bursaspor'a destek vermeye hazırız.
Peki yönetim kuruluyla divan kurulu ve kongre kurulu arasındaki fark nedir?
Şöyle yönetim,
Yani daha doğrusu şöyle, aslında herkes Bursaspor'u ve yönetimini biliyor. Ama biraz bayan ve futbola ilgisi olan bayan izleyicilerimizi de bilgilendirelim istiyorum. Hoş bilmeyen genç erkek arkadaşlarımız da olabilir. Bir takım nasıl yönetilir? Kararlar nasıl alınır? Bize biraz o süreçlerden söz eder misiniz?
ben önce divan kurulunu, yönetim kurulunu ve kongre üyeliğini açıklamak istiyorum. Kongre üyesi
Evet. Hı hı.
18 yaşını doldurmuş herkesin Bursaspor Kulübü'ne üye olması gerektiğini düşünüyorum. Olmalılar da müracaatla beraber, yönetim kurulunda onayla beraber Bursaspor kongre üyesi olabilir herkes.
Hı. 18 yaşını doldurmuş bay ya da bayan ayrımı yapmaksızın herkes kongre üyesi olabiliyor, değil mi?
Evet. Evet. 100 TL giriş, 75 TL yıllık aidat, Bursaspor'a kongre üyesi olabilirler.
Hı hı.
Kongre üyelerinin kongrede seçmiş olduğu, oy verdiği grup, liste yönetim kurulunu oluşturuyor ve Bursaspor'u yönetmeye talip olan başkan ve üyeleri yönetim kurulu olmuş oluyor.
Hı hı. Peki kaç?
Divan kurulu ise Burçin Hanım, ya başkan olarak Bursaspor'da görev yapmış olmalı, ya 3 dönem yönetim kurulu üyeliği yapmış olmalı veya 25 yılını doldurmuş olmalı divan kurulu üyesi olabilmesi için.
Hı hı. Ya başkanlık yapmış olması gerekiyor, ya 3 dönem yönetim kurulunda bulunmuş olması gerekiyor ya da 25 yıldır Bursaspor'da kongre üyesi olarak doldurmuş olmalı.
Evet, ya iki, evet, 25 yılını üye olarak doldurmuş olmalı. Evet, evet.
Peki kaç kongre üyesi oluyor? Yani onun bir sayı sınırlaması var mı?
İşte geçen yapılan kongrede, en son yaptığımız kongrede 2300 kongre üyemiz vardı. Oy kullanamayanlar da vardı ve yine üyelikler devam ediyor şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki 3000'i bulmuştur diye tahmin ediyorum.
Peki kongre üyelerinden sonra yönetim kuruluna kaç kişi seçiliyor? Yani bir yönetim kurulu kaç kişiden oluşur?
Başkan ve 14 yönetim kurulu üyesi seçiliyor. 15 kişi görev yapıyor.
Başkan ve 14. Anladım. Görev dağılımı neye göre belirleniyor yönetimde? Yani hangi alanlar var? Kim neyle ilgilenir? Ya da transferleri kim yapar? Transfer kararları nereden gelir? Bu konular nasıl irdelenir? Biraz onları açabilir misiniz?
Evet, tabii ki yani şu anda başkan şekillendirir yönetim kurulunu. Görev dağılımını yaparsa daha önceki işte as başkan vardır, futbol şube sorumlusu vardır, genel kaptan vardır, mali as başkan var, idare as başkan var, genel sekreter var.
Hı hı.
Aşağıya doğru altyapınızdan sorumlu yönetim kurulu üyesi vardır.
Hı hı.
Bunlar tabii ki yönetimlerin alacağı kararlarla, alacağı görevlerle herkesin görev bilincinde olup o konu üzerinde profesyonel çalışma yapması gerekiyor.
Hı hı.
Transferler ise Futbol şubesi sorumlusu, işte teknik menajer, şu anda Ayhan Barışçı genel koordinatör herhalde transferlerle ilgileniyor.
Hı hı.
Ama tabii ki başkanın direktifinde ve himayesinde görev verdiği insanlar veya bir komisyon oluşturulur, transfer komitesi oluşturulur. Onlar tarafından transferler gerçekleştirilir.
Peki divan kurulunda kaç kişi bulunur?
Divan kurulunda bir başkan, Kadri Şenkaya başkanımız, 4 de yönetim kurulu üyesi var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da Bursaspor'la ilgili, Bursaspor'un önünde aslında bir kalkan görevi, Bursaspor'a gelebilecek zararları engellemek olduğunu düşünüyorum.
Koruyucu melekler gibi.
Ama evet, işleyişin tabii ki işleyişin mantığı buna uygun mu onu tartışabiliriz aslında.
Tık.
Ama divan kurulu amacı ve gayesi, kuruluş amacı ve bizim dönemimizde kuruldu.
Anladım.
2005 yılında divan kurulunu ilk biz kurduk Levent Kızıl döneminde. Bursaspor'u tamamen korumak, kollamak, ona verebilecek zararları engellemek amacıyla kurulan ve Bursaspor'a katkı ve artı değer katabilecek bir Bursaspor'un kuruluşudur diyelim.
Anladım. Peki yönetim kurulu ile divan kurulunun görev dağılımları ve yaptıkları faaliyetleri anladık. Kongre üyeleri de sanıyorum yönetim kurullarını seçiyor ve yönetim kuruluna da zaten kongre üyelerinden de geliyor.
Yönetim kurullarını seçiyor.
Yani kongre üyesi olmak gerekli dediniz. Diğer üyeler ne yapıyor peki? Yani 3000'e yakın bir üye var. Bir başkan 14 kişi olmak üzere 15 kişi yönetim kurulunda var. Bir başkan 4 üye olmak üzere 5 kişi divan kurulunda var. Geriye kalan kongre üyelerinin görevleri nedir?
Onlar da Bursaspor taraftarı olmak.
<laughs> İyi bir taraftar olup coşkulu tezahürat yaptırmak.
Veya evet, coşkulu, evet, veya Bursaspor tabii ki şimdi Bursaspor'un kongre üyeleri Bursaspor'dan tarafsız kalamaz.
Hı hı.
Bir kere gönül vermişseniz bu bir sevda. Yani Ferhat'la evet gerçekten
Bu nasıl bir sevda Mehmet Bey? Ben onu anlayamadım. Bir erkek futbolu neden sever onu da anlayamadım. Niye bir erkek futbolu sever?
erkeklik genlerinde var futbol. Sert bir yapıya sahip. Bunu bayanlar da oynuyor tabii ki malumunuz. Bayanlar futbol takımı da var ama evet erkeklerin gerçekten o cesur ve sağlam yapısından kaynaklanan bir spor veyahut da tabii ki bu sadece spor değil, ciddi anlamda bir endüstri.
Çok az ama. Evet.
Ciddi rakamların döndüğü bir endüstri futbol.
Evet. Evet.
Ciddi paraların döndüğü bir endüstri. Yani bugün 100 milyon dolarlık bir şirket Bursa'da atıyorum kaç tane var? 1000 tane vardır. Belki 5000 tane vardır. Ama çok daha yüksek ciroların döndüğü futbol kulüpleri vardır dünyada.
En zengin futbol kulübü neresi acaba? Şimdi bir an onu merak ettim yani.
Barcelona, Real Madrid. Evet.
Ne kadardır ciroları tahminen?
Yıllık ciroları 500 milyar dolar.
Milyar dolar.
Yani bugün hangi firmaya denk gelir diye düşündüm.
Evet.
Dünya üzerinde hangi kuruluşa denk gelir diye düşündüm. Gerçekten devasa. Kim bilir kaç kişi de tabii ki orada onlar sayesinde istihdam sağlanıyor ve yaşamını çeviriyor.
Tabii ki
Peki Bursaspor bugün nerede? Bursaspor'un bugün bulunduğu noktayı nasıl görüyorsunuz?
ya Bursaspor'u değerlendirirken konumuyla veyahut da ligdeki puan durumuyla değerlendirmemek gerekiyor tabii ki. Bursaspor bir kentin takımı. Buna herkesin destek vermesi gerekiyor. Maddi ve manevi.
Hı hı.
Biz Bursaspor için taraf olmuşuz. Bursaspor için görev almışız. Bursaspor için de gerçekleri her yerde, her platformda söyleriz.
Hı hı.
Onun için ben bu işi biraz daha zamana bırakıp Bursaspor'un neler yapabileceğini herkes biliyor. Şampiyon olmuş bir takımın.
Geçmiş dönemde yaşanmış örnekleri var ve görüldü.
Evet, tabii ki üstüne koyması gereken ve daha iyi olması gereken bir takımın iskeletinin bozulması, futbol yapısının, futbol anlayışının değişmesi, yani o pres yapan, rakibi boğan, kapatan, ezen, sağdan soldan gelen ataklarla rakibi mahkum hale getirmesi tabii ki şu oynadığımız, bu sezon oynadığımız futbolla mümkün değil. Bunu herkes kabul ediyor. Hocam bugünkü beyanında da onu söylüyor. Ben takıma geri çekilin demiyorum diyor.
Hı hı.
Yani bunu artık söylemesek biz ayıp etmiş oluruz.
Evet.
Yani bunu iyi futbol oynamıyoruz ama oynamayacağımız anlamına gelmemeli.
Peki nedir sorun da iyi futbol oynamıyoruz? Sonuçta bu transferler, bu grup, bu ekibe hep birlikte karar verildi. Demek ki bir arada iyisini yapabilecekleri düşünüldüğü için bir araya gelindi. Bugün niye iyi oynamıyoruz?
Belki işte sezon sonunda hoca değişikliği bir etken olabilir. Yapılan transferler bir etken olabilir. Yeni bir hocayla çalışan futbolcuların işte batacağı örneğiyle ilgili
Hı hı.
bir etken olabilir. Onun için bence biraz zamana ihtiyaç var diye düşünüyorum Bursaspor'un.
Hoca önemli değil mi?
Çok önemli.
En önemlisi. Aslında futbolcu mu kazandırıyor takımı, hoca mı kazandırıyor dediğinizde hoca sanki biraz daha ağır basıyor gibi.
Çok. Şimdi Burçin Hanım, hocanın önemi o kadar çok ki. Maçın 90. dakikasında strateji bir değişiklikle maçı alan çok hoca var. Evet, biz bunu yıllarca yaşadık. Ömer Erdoğan'ı santrafor olarak biz kaç maçta işte hep beraber şampiyon olduğumuz yıllarda Ömer Erdoğan 5-6 tane kafa golü vardır.
Hı hı.
90. dakikada oyuna girip işte bir Beşiktaş maçıydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Evet, galip geldiğimiz maç vardı.
Doğru.
Yani stoper oynattığınız bir futbolcuyu siz santrafor olarak son dakikalarda oyuna sokuyorsunuz.
Hı hı.
Evet, bunu Ertuğrul Hoca yaptı. Kaç kez yaptı hem de.
Hı hı.
Şimdi ben burada tamamen Türk futbolunu göz önüne bulundurursak Türkiye'de evet oynanan futbolun hocaların etkisinin %50 olduğuna ben kanaatindeyim. İşte bir Galatasaray yönünde Mancini'nin son zamanlarda kaybettiği puanlar, Fenerbahçe'nin kupa maçında Fethiye'ye elenmesi, Antep'in İnegöl'e elenmesi, Nazilli Spor Gençler Birliği'ni Genç Ankara'da yenmesi, bunlar işte cesaretli hocaların ve genç hocaların kuvvete dayalı oynattıkları futbol ve takım ruhunu o futbolculara aşılamasından kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yaptığı ataklar. Hı hı. Hı hı. Dolayısıyla hoca maç aldırır da kaybettirir de diyebiliriz.
Kesinlikle.
Peki niye o kadar taraftar hep, tabii hoş bunu hiç hoş karşılamıyorum.
Kesinlikle.
Statlarda küfür edilmesi ama hep beraber biliyoruz <laughs> yaşananları. İnşallah zaten programın sonunda da bir çağrı yapacağım. Yani daha demokratik ortamlarda daha güzel maçlar için bay bayan herkesin bir arada izleyebileceği, çocuk anne baba beraber gidebilecekleri futbolu aslında erkek egemenliğinden, erkeğin bir hobisi olarak görmekten çıkarıp bir aile hobisine döndürebilmekten söz edeceğim. Çünkü kendi çocukluğumda çünkü çok maçlara gittim babamla birlikte. Ankara'da oturuyorduk, Ankara Gücü maçları. Ben çok seviyorum futbolu. Fakat futbolu izleyen taraftarı sevmediğim için yıllardır da ilgilenmiyorum. Yani biraz da öyle bir sistemim var. Onunla ilgili bir çağrı yapacağım. Söyleyeceğim şey şu ki, niye taraftar bu kadar hoca önemliyken bütün eleştirilerini oyuncuya yönlendirir? Bu kadar izleyen taraftar futbolun bu gerçeğinin farkında değil mi? Ne isterler yani bu oyunculardan? Yazık günah, ben çok kıyamıyorum oyuncularımıza, futbolcularımıza da.
Ben Türkiye'de kendi hocalarımızın da bir altyapıdan yetişen futbolcular gibi yetişmesini arzu eden bir yönetim kurulu anlayışına sahiptim.
Hı hı.
Yani ben bunu her defasında söylerim. Şu anda Türkiye'de bir Okan Buruk Elazığ'da çalışıyor.
Çok doğru.
Genç bir hoca. Türkiye'de şu anda 40 yaşın altında, 40 yaşlarında aşağı yukarı 7-8 tane hoca var. Ve bunların çoğalmasını da arzu eden bir yapıya sahibim, düşünceye sahibim.
Hı hı. Hı hı.
Yabancılara ve yabancı futbolculara verdiğimiz o kadar ciddi rakamlar var ki, o kadar ciddi paralar var ki bizim kendi futbolcularımıza aynı şansları tanımıyoruz.
Hı hı.
Türkiye için konuşuyorum.
Doğru.
Yani 70 yaşında hocayı Türkiye'ye getirip de buna takımı ve 30 bin taraftarı, atıyorum 20 bin taraftarı olan bir kulübü teslim ederseniz işte onun acıları şimdi günümüze kadar gelmiş.
Hı hı.
Bunları şimdi biraz da isim vermeyerek konuştum.
Hı hı.
Bunu taraftar çok iyi anlıyordur.
Hı hı. Anladım.
Onun için hoca çok önemli.
Detaylandıralım. Detaylandıralım Mehmet Bey. Çok güzel sohbetin en kıvamlı, en güzel yerindeyiz ama bir reklama gidiyoruz. Kısa bir reklam arası efendim. Tekrar konuya döneceğiz.